Avutsun bahaneler. Üçüncü ayın kutlu olsun kardeşim. V I P'lik mi istiyorsun? Alırız alırız Doğukan'ın gönlünü. Bak o bana çok küfür etti ama ağzımı açmadım. Haklıydı çünkü. Extra King seninkini de veriyorum. Bedel ödedik ayol yazmış. Çar öldü. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Doğukan senin amına koyayım. Doğukan yapacağın işi sikeyim. Ben böyle işin amına koyayım ya. Ya anasını avradını sikeyim böyle işi. Hay kürtajını da, hay Murat'ını da, hay Doğukan'ını da ta amına. Çıldıracağım. Çıldıracağım, kapıyı kapat. Çıldıracağım amına koyayım böyle işin ya. Çıldıracağım. Allah belamızı verdi. Şerefsiz beddua edeceğim dedi. Gitti çar öldü amına koyayım. Ya chat sizin yapacağınız için ta amına koyayım. Başka da bir şey demiyorum ya. Babanın da amına koyayım. Murat senin yapacağın işin de amına koyayım. Vallahi billahi. Allah'ın sopası yok işte böyle. Allah belamızı verdi. Harbi diyorum, Allah belamızı verdi. Ben böyle işin ta amına koyayım. Çıldırmamak elde değil ya. Avutsun bahaneler. Abonelik için teşekkür ediyorum. Senin aboneliğini okurken öldüm amına koyayım.
User left your channel.
Üçüncü ayın hayırlı olsun. Çok hızlı oldu bu. <laughs> Bela aynen. Bu çarda level almaz. Bunun üstüne bir portakal iyi gider. <laughs> Çok güldüm ama yazmış. Ben de chatten biri yazdı ya çar öldü şaka yapıyor sandım. Lan taş yok. Taş, çarda taş yok. Doğukan'ı arayacağım. Vallahi arayacağım onu. <laughs> Lütfü bana baba yazmış WhatsApp'tan. <laughs> Şerefsiz Lütfü. Oğlum bak. Lan harbi bu kadar hızlı bela okun. Doğukan nasıl bir beddua ettin lan? Sen nasıl bir beddua ettin lan bize? Dur arayayım şunu. Bu kalan neticesi mi ne? Doğukan <laughs> Doğukan'ı aramam lazım dur. Çar öldü çar. Doğukan yayında mı dur?
Aç şunu sikeceğim belanı. Çar ölmüş, bu da hala trip atıyor. Götümüze girmiş yüzde üç yüz elli milyon X P. Yarra yemişiz. X kasmaya geldik, yüzde doksan beşe düştük. Ya yarasa Mert'cim, çar öldü çar. Aç şunu aç. Abi böyle bir bela olabilir. Dur fotoğraf atacağım WhatsApp'tan Doğukan'a, dur. Nasıl bir bela okuduysa dur. Harbi diyorum nasıl, nasıl içten okuduysa. Dur. <laughs> Abi çok komik bir fotoğraf bu ama ya. Çektim fotoğrafı. Doğukan yolla. Bir saniye. Amına koyayım, nasıl bir beddua bu? Çar öldü. Sana az amına koyayım <laughs> yaz. Bak ilk yazdığı şey ne biliyor musun? <laughs> Sana az amına koyayım. Bir daha beddua aç lan telefonu. Telefonu aç. <laughs> Dur. Ya ben böyle işin amına ki Allah çarpar kanka. Yarasa Mert vallahi abi taş yok yok taş. İki taş var üstümde. İki taş var, taş yok ya. Vallahi bu hiç olmadı chat ya. Allah'ın sopası işte. Vallahi doğru söylüyorsunuz. <laughs> Fatih WhatsApp'ta bana yazmayın. <laughs> Kaldı. Abi ben çıldıracağım ya. Gerçekten psikolojim bozuldu ya. Geldik lan oğlum yüz seksen tane hayvan kestik. Bir de X P düştük. Beddua ile alakası yok. Bilerek öldün chat, aşırı saf, yazık kafanıza. Oğlum ben bilerek ölmüşsem Allah benim belamı versin. Geri zekalı bilerek niye öleyim lan? Oğlum salak mısın sen, bilerek niye öleyim? Chat'te abone avutsun bahaneler abone oldu. Onu okurken biri chatten yazdı ki çar öldü amına koyayım. Alt tabı bir koydum çar ölmüş. Ben böyle işin ta amına koyayım. Harbi ben böyle işin ta amına koyayım. yüz elli üç I Q diyen var.
Garibanın ahı tuttu hahaha.
Emre yazmış ki garibanın ağı tuttu, beş T L donate atmış, ha ha ya demiş. <laughs> Çıldıracağım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Beyler bunun üzerine bir sigaraya gider ya. Balman kademe bir abone olup ne demiş? Murat kalk siktir git tam şu an bro yazmış. <laughs> Harbiden doğru söylüyorsun Balman. İkinci ayın kutlu olsun bu arada. Chat'ten Big Mac ne demiş? yüz elli milyon X P'yi bilerek niye ölsün? Murat bu hızla altmış beş levele kadar düşer. <clears throat> Beyler çok sıkıntı ya bu X P'yi kasmak. Entity Game sesimi duy, beni kaldır, X P'mi geri ver.
Bir oku Domenico V I P'lere bak yazmış. Abi V I P, V I P düşünecek halimiz kaldı ya. Öldük amına koyayım. Paramın taksi go yazmışlar. elli dokuza düşüp Ardream oynamamız yok mu yazmış Rakı Balık. Olabilir. Ya Pofurux'um gülmemek elde mi? Gözünü yiyeyim Pofurux ya. Bir buçuk milyar gitti lan. Bir buçuk milyar. Bir buçuk milyar X P gitti ya. Loach ne demiş? Pustan çekeceksin mecbur. Çekemem ki pustan şu an. Giremem pusa. Aslında bir book nasıl yapabiliriz ya? Bir düşünelim. Bir book yapabilir miyiz şu an X P'nin geri gelmesi için? Nasıl yapabiliriz? Hiçbir sikimde yapamayız. Öldüm ulan, öldüm lan. Şu hayvanın beni keseceği hiç aklıma gelmezdi ya. Eray aleykümselam Eray. Laz demiş ki yapma van yersin. Lan varsa book yapalım. Lexal yan çardan V I P'e at demiş. Kanka yan çardan V I P'e atamazsın. Aha Kinart iş başında. Murat İmam nerede gelsin pamuk tıkasın yazmış. Beyler kötü oldu bu. Arkadaşlar bu arada aboneler laptop çekilişimiz var diğer aya inşallah. beş buçuk altı milyarlık bir laptop vereceğim. Rez alın, tamam mı? Aboneler hazırlansın. Bir tane laptop vereceğim. Knight, Knight rahatlıkla Knight oynarsınız. Abi ben o zaman şu parçayı açıyorum. <coughs> Bu parçayı açıyorum abi.
İçine
Gel lan buraya.
Elin kanlı sus onlar.
Gel lan buraya. Just fight.
Kırılmış
yapılan.
Oldu mu lan bu? Oldu mu lan bu? Doğukan mı geldi?
Bro nasıl öldün lan?
Doğukan oyuna girdi. Yanıma geliyor. Yanıma geliyor kesin. Oğlum Çar öldü Çar. Siktir ya. Yarasa Mert Demonic Knowledge Alperen'e kademe bir hediye abonelik etmiş. altıncı aboneliğiymiş. Yarasa Mert'cim teşekkürler. Doğukan ise online gelip küfür edecek. Abi gelme yanıma.
Seni gelip dört taşa kaldırıp yatacak amına koyayım, görürsün.
Nerede lan o? Nerede o? Harbi öyle bir şey yapar mı lan?
<laughs> Ben biraz kinlendi kankam, yapabilir.
<laughs> Oğlum online oldu. Dur bu bu bir pislik yapacak dur. Dur ya bu bilgisayar. Sus lan sen de. Aman koyayım. Nerede bu Doğukan? Oğlum bu gelecek yanıma. Bence dalga geçmeye geliyor bak. <laughs> Giden bir eks olsun. Yeter ki Doğu gitmesin. Doğudan önemli değil eksler. Feda olsun Doğu için. Lauç'cum. İla Aa, geldi. <laughs> Rez atıyor şerefsiz. <laughs> Sikerler böyle işte adamı. Yarra kafalı. O nasıl bedduadır ha? Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim. <laughs> Dört taş basmaya gelmiş. Piçe bak.
Doğukan cum Cuma kaçırmıyor kanka, hemen tutar bedduası.
Lan uykudan uyandı var ya, o kadar mutlu olmuş ki uykudan uyandı bak. Beddua etti ya, şu an o kadar mutlu ki bak. Yatağından <laughs> çıkıp çara girip gelme hala rez atmaya çalışıyor. <laughs> Helal sana Doğu, sik burayı demiş. Doğukan'ı öldüremeyiz ki beyler. Bu öldüremez Doğukan'ı. A F K olması lazım. Allah çarpsın dört taş basacaktım. Keşke olsaydı da bassaydın. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Neyse öcünü alayım yazmış. <laughs> Yaratığı kesecek şimdi de. Öcümü al. Öcümü al. Kes onu. <laughs> Klandan atıp dört milyon boşa gitti. Hayır lan, sakın klandan attırmayın. Manyak mısınız lan?
User joined your channel.
Beyler bakın.
Selamünaleyküm.
Bir saniye. Aleykümselam. Doğukan öcümü alıyor. Buraya.
Aleykümselam.
Dur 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 dur. Buraya gidecek en güzel şu. Abi. Dur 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 dur. Hazır mıyız chat? Yaşananları biliyor chat'tekiler. Şu an bugünkü yaşananları bak. Bak nokta atışı yapıyorum. Doğukan'ın bana yardımcı olması, öcümü alması.
Ne dedi?
Tespit bence bayağı iyiydi.
Moro.
<laughs> Efendim.
Kanki bana bir sap attı. Baksana bir kim attı. Bir teşekkür edeyim ya. Görebiliyor musun?
Yarasa Mert attı.
Ha eyvallah reis. Mert adamdır.
Doğu adamdır diyen var. İyice TikTok videosu oldu ne yazmış. Harbiden öyle oldu. Kesmiyor. Kesmiyor. Kes. Kes benim için. Öcümü al. Kes Doğukan kes. Kes ulan. Kesmiyor chat. Kurumuş boğazımı o zaman yeni bir şey yapıyoruz.
O zaman Aha ölüyor lan. Ölüyor lan. Has siktir ya. Olmadı. <coughs> Doğukan öcümü al. Doğukan kes onu. Doğukan kes onu. Oğlum bu troll pot mu basıyor? Ne yapıyor lan? Eline sağlık trollcü. <laughs> Hiç beklemiyordum bak. <laughs> Hiç beklemiyordum. Kafayı trolle sohbet ediyor amına koyayım. Çok teşekkür ederim yazmış. Doğukan'ın I Q seviyesi yükseldi amına koyayım. <laughs> Belasını siktim. Lan keşke ölse şu Doğukan şurada ya.
Gel lan buraya.
<laughs> Tro-
Adam nasıl kinlendiyse amına koyayım trolle konuşuyor.
Trolle konuşuyor nasıl nasıl sinirlendiyse. Yok edici Basbu Prime ile abone olmuş. Yok edici Basbu aramıza hoş geldin. Verdim V I P'liğini. O değil de Trop cevap verirse o zaman olay olur yazmış. Dur bir saniye. Troll Şahaman rica ederim. Oğlum böyle de olmaz ki ama ya. <clears throat> Biri Troll Şahaman diye çar açsın lan. Yok mu bir arkadaşın daha çağır yazmış göt ya. Nasıl yattın amına koyayım? Oğlum şu var ya. Şu bak bu gece yayında olanlar biliyor. Yeni gelenler olayı bilmiyor. Harbi diyorum tam filmlik bir geceydi ya. Chat şahit abi bak yeni gelenler o kadar şey kaçırdı ki. Ya bir beddua bu kadar hızlı tutar. Adam yatağa girdi. Nasıl kinlenmişse yataktan çıkıp geri geldi. Ananısını sikim trade atsam ölür daha. Aha aha evet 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 evet. Evet. Evet evet işte bu. İşte bu. <laughs> Ananı sikeyim.
Ah ölüyor lan.
Anne tamam anne.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs> Domenico ile uğraşmayacaksın. <laughs> Domenico ile uğraşmayacaksın.
Şey çıldırdı amına koyayım.
<laughs> Ya beyler şu an kolpa yapıyor. Bilerek öldürdüm falan. Ben ona trade atmasam hel atacaktı. Şu an mala yatıyor. Şu an mala yatıyor. İşte bu. Domenico uğraş, uğraşmanın sonuçları. <clears throat> Lan ne bilerek ölmesi? Trade atılıyormuş bak. Ölüyken trade atıldığını ben de bilmiyordum. Ölüyken trade atıp adamı buga sokabiliyorsun. Yeni öğrendim amına koyayım.
Doğukan'a sorsana bir trade gelmiş mi kanka?
Geldi geldi trade. Ya bunun amacı neydi biliyor musun? dört tane trolü üstüne çekip on k atacaktı. <clears throat> Trade gidiyor mu? Dur bakayım. Dur. Evet bak bu adam bir, bir saniye dur, şimdi test edeceğiz dur.